Bu projemizde gördüğünüz gibi PI ile su seviyesini sabit tutma ile alakalı bir sistem tasarladık. Burada 1, 2, 3, 4 tane girişimiz var. Birinci girişimiz referans girişimiz. Burada su seviyesini ayarlıyoruz potansiyometre ile. Tabii daha öncesinde sistem bunun 14 tane op-amp'la yapıldı bu sistem. Onun dışında KP var, oransal, bir de KI integral potansiyometremiz var. Ek olarak da DARA potansiyometremiz var. Burada referans 0 offset değerini buradan ayarlıyoruz, varsayılan değerini. Şimdi mesela varsayılan değeri gördüğünüz gibi seviye burada. Şimdi belli bir seviyeye çıkartıyorum referans değerini. Şu anda soldaki sabit depomuzdan asıl seviye kontrol olacak depomuza su basılmaya başlandı. Gördüğünüz gibi durdu. Şimdi biraz daha arttırıyorum. Şimdi elle musluğumu açıyorum. Gördüğünüz seviye burada. Sistem bunu otomatik olarak o seviyede tutmaya çalışacak. Suyumuz sağdaki seviye ölçtüğümüz depodan boşalıyor ama soldaki sabit depomuzun azaldığını görüyorsunuz. Çünkü oradan oraya su basılıyor. Biraz yakınlaştırırsak şöyle. Tamam. İstersek varsayılan seviye ayarımızı tekrardan geriye oynatabiliriz. Önceki seviyeye. Burada KP'yi 1 olarak ayarladık. İntegralle yaklaşık 4-5 civarında bir katsayısı ayarladık potansiyometre ile. Eğer integral kısmını 10'a ve daha üst sayılara yaklaştırırsak salınım oluşmaya başlıyor sistemde. Taşmalar meydana geliyor. O yüzden şu anda bu şekilde sabit tutuldu. Sistem bu.